Sesleri sadece kulaklarımızla mı duyuyoruz, yoksa tüm bedenimizle mi hissediyoruz? Aslında her şey titreşimlerden ibaret. Duyduğumuz her ses belirli bir frekansta hareket eden hava dalgalarından oluşuyor. Ama işin ilginç yanı, bu titreşimleri sadece kulaklarımızla algılamıyoruz. Vücudumuzdaki her hücre, her organ, hatta beynimiz bile bu frekanslara tepki veriyor. Bazı sesler bizi sakinleştirirken bazıları gergin hissettirebilir. Peki neden? Çünkü her frekansın enerjisi farklıdır. Örneğin dört yüz otuz iki hertz'in doğayla uyumlu olduğu söylenirken beş yüz sekiz hertz'in hücre yenilenmesine yardımcı olduğu düşünülüyor. Bugün frekansların gücünü keşfedeceğiz. Hangi sesler bizi iyileştirir? Hangi titreşimler ruh halimizi değiştirir? Hazırsanız bu yolculuğa birlikte çıkalım. Ses aslında havada yayılan basınç dalgalarından oluşan fiziksel bir titreşimdir. Bir nesne titreştiğinde çevresindeki hava moleküllerini iter ve çeker, bu da dalgalar halinde yayılır. İşte bu dalgalar kulak zarımıza ulaştığında beyin tarafından bir ses olarak algılanır. Peki bu titreşimleri nasıl ölçüyoruz? Burada devreye hertz yani haz kavramı giriyor. Hertz bir saniyedeki titreşim sayısını ifade eder. Örneğin bir gitar teli saniyede dört yüz kırk kez titreştiğinde biz bu sesi dört yüz kırk hertz olarak algılarız. Bu aynı zamanda müzikteki standart la notasının frekansıdır. Peki insan kulağı hangi frekansları duyabilir? Ortalama bir insan kulağı yirmi hertz ile üç bin hertz arasındaki sesleri işitebilir. yirmi hertz'in altındaki sesler infrasonik olarak adlandırılır ve genellikle sadece titreşim olarak hissedilir. Örneğin, bir deprem sırasında duyduğumuz alçak frekanslı uğultular buna örnektir. yirmi bin hertz'in üzerindeki sesler ise ultrasonik olarak adlandırılır ve insan kulağı tarafından algılanamaz. Ancak yarasalar ve yunuslar gibi bazı hayvanlar bu frekansları rahatlıkla duyabilir ve yön bulmada kullanır. Frekansların gücü burada bitmiyor. Bazı frekansların beyin dalgalarını etkileyebildiği ve bilinç durumumuzu değiştirebildiği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Peki, hangi frekanslar hangi etkileri yaratıyor? Şimdi bunu keşfetmeye devam edelim. Ses frekanslarının sadece işitme duyumuzla sınırlı olmadığını biliyor muydunuz? Aslında beynimiz ve hatta su molekülleri bile bu titreşimlere tepki verir. İşte bunu açıklayan bazı önemli kavramlar. Binaural beats, yani çift ton frekansları. İki kulağa farklı frekanslar verildiğinde beynin bu farkı algılayarak yeni bir frekans oluşturması prensibine dayanır.
Örneğin bir kulağınıza üç yüz hertz, diğerine üç yüz on hertz verildiğinde beyniniz on hertzlik bir fark algılar ve bu dalga boyuna uyum sağlar. on hertz genellikle alfa dalgalarıyla ilişkilidir. Yani rahatlama ve hafif meditasyon durumu yaratır. Beynimiz farklı frekans aralıklarında çalışır. Delta dalgaları sıfır nokta beş ila dört hertz. Derin uyku ve bilinçaltı aktivitelerle bağlantılıdır. Theta dalgaları dört ila sekiz hertz, meditasyon ve yaratıcı düşünceyi destekler. Alpha dalgaları sekiz ila on dört hertz, hafif rahatlama ve bilinçli farkındalığı artırırken beta dalgaları on dört ila otuz hertz, aktif düşünme ve odaklanma ile ilgilidir. En yüksek frekansta çalışan gamma dalgaları otuz elli ile yüz hertz ise bilinç seviyesinin genişlemesi ve öğrenme kapasitesinin artışıyla bağlantılıdır. Solfeggio frekansları antik çağlardan beri kullanılan ve farklı bilinç durumlarıyla ilişkilendirilen özel frekanslardır. Örneğin beş yüz yirmi sekiz hertz'in D N A onarımına yardımcı olduğu, üç yüz doksan altı hertz'in korkulardan arınmayı desteklediği söylenir. Bilimsel çalışmalar bu frekansların doğrudan fiziksel etkilerini kesin olarak kanıtlamamış olsa da psikolojik ve fizyolojik olarak rahatlama sağladıkları gözlemlenmiştir. Schumann rezonansı ise dünyanın doğal titreşim frekansıdır. Atmosferimizde sürekli olarak yedi nokta seksen üç hertz civarında salınan elektromanyetik dalgalardır. İlginç olan şu ki, bu frekans insan beyin dalgalarıyla uyumludur. Özellikle de theta dalgalarıyla. Bu yüzden doğada vakit geçirmek bilinçaltı aktivitesini dengeleyebilir. Japon araştırmacı doktor Masaru Emoto, su moleküllerinin ses frekanslarından ve hatta kelimelerden etkilendiğini iddia eden deneyler yaptı. Emoto, farklı frekanslara veya pozitif, negatif kelimelere maruz kalan su damlalarının dondurulduğunda farklı kristal yapıları oluşturduğunu gözlemledi. Sevgi ve şükran gibi olumlu duygulara maruz kalan su molekülleri simetrik ve güzel kristaller oluştururken, öfke ve nefret gibi negatif etkiler düzensiz ve bozuk yapılara sahipti. Her ne kadar bilim dünyasında bu çalışmalara eleştirel yaklaşanlar olsa da, sesin su üzerindeki etkileri farklı laboratuvar deneyleriyle de incelenmeye devam ediyor. Sonuç olarak frekanslar yalnızca ses dalgaları değil, aynı zamanda bilinç, zihin ve hatta madde üzerinde güçlü etkiler yaratabilen enerjilerdir. Peki siz hangi frekansları daha çok hissediyorsunuz?
Frekanslar yalnızca işitme duyumuzla sınırlı değildir. Bedenimiz, zihnimiz ve hatta bilinçaltımız çevremizdeki ses titreşimlerinden etkilenir. Peki, meditasyon, şifa çalışmaları ve stres azaltma için hangi frekansları kullanabiliriz? Bazı frekansların beyin dalgalarını doğrudan etkileyerek rahatlama sağladığı araştırmalarla gösterilmiştir. Örneğin dört yüz otuz iki hertz frekansı doğada yaygın olarak bulunan bir titreşimdir ve bazı çalışmalar bu frekansın kalp ritmini yavaşlatarak stres seviyelerini düşürebileceğini öne sürüyor. beş yüz yirmi sekiz hertz ise hücresel onarım ve D N A tamiri ile ilişkilendirilmiştir. Binaural beats tekniği ile altı ila sekiz hertz aralığında bir theta dalgası oluşturulduğunda beyin derin gevşeme ve meditasyon moduna geçebilir. Müzikte standart akort frekansı günümüzde genellikle dört yüz kırk hertz olarak kabul edilir. Ancak bazı araştırmacılar dört yüz otuz iki Hz'nin doğadaki titreşimlerle daha uyumlu olduğunu ve insan bedeni üzerinde daha rahatlatıcı bir etkisi olduğunu savunuyor. Gerçekten de dört yüz otuz iki hertz ile çalınan müziklerin daha fazla duygusal bağ kurduğu yönünde anekdotlar mevcut. Fakat bilimsel açıdan bu konuda kesin bir kanıt bulunmamaktadır. Doğa sesleri insan bilinçaltı için güçlü bir rahatlatıcı etkiye sahiptir. Örneğin dalga sesleri genellikle on hertz civarında bir ritme sahiptir ve beynin alfa dalgalarıyla senkronize olarak rahatlamasına yardımcı olabilir. Kuş sesleri ve orman ambiyansı beynin odaklanma ve iç huzur sağlamasına katkıda bulunur. yedi nokta seksen üç hertz frekansındaki Schumann rezonansı ise dünya atmosferinin doğal titreşimi olup vücudun elektromanyetik dengesini korumada önemli bir rol oynayabilir. Sonuç olarak doğru frekanslar ve doğal sesler bilinçaltımıza erişmenin ve zihinsel rahatlama sağlamanın en etkili yollarından biri olabilir. Frekanslar sadece bir bilim konusu değil, aynı zamanda bilinçaltımızı ve ruhsal enerjimizi de etkileyen bir alan. Peki siz hangi frekansları dinlemeyi seviyorsunuz? Belirli ses titreşimleri zihnimizde ve bedenimizde farklı etkiler yaratabilir. dört yüz otuz iki hertz'in doğal dengeyi desteklediği, beş yüz yirmi sekiz hertz'in hücresel yenilenmeyi teşvik ettiği söylenirken, dokuz yüz altmış üç hertz'in bilinç açılımını desteklediği düşünülüyor. Ama en önemlisi sizin kendinizi en iyi hissettiğiniz frekansı bulmanız. Meditasyon yaparken mi dinliyorsunuz? Uykuya dalarken mi?
Yoksa gün içinde enerjinizi yükseltmek için mi? Frekansları nasıl deneyimlediğinizi yorumlara yazın, birlikte keşfedelim. Bu konuda daha derine inmek ister misiniz? Bir sonraki videoda solfeggio frekansları ve çakralar için kullanılabilecek özel frekansları konuşacağız. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.